Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Batshuayi ve Halil Dervişoğlu karşılaşıyor. Halil Dervişoğlu ilk yarı bende, ikinci yarı Batshuayi bende. Bu şekilde oynayacağız. İki muhteşem adam ve 70 overall'li Halil Dervişoğlu, 79 overall'li Batshuayi. Bakalım hangisi üstün gelecek. Tabii ki de işim çok zor. Biliyorsunuz ben Süperstar'da oynuyorum arkadaşlar. O yüzden de Batshuayi'ye karşı ilk yarıda ne kadar az gol yersem o kadar iyi diyebiliriz arkadaşlar. Ama göreceğiz tabii ki de. Mücadeleyi başlatıyorum ve iki takıma da başarılar diliyorum. İlk yarı Halil Dervişoğlu ben de tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın gençler. Şimdi Halil Dervişoğlu pası, 11 numaralı Halil Dervişoğlu gönderdiği nokta. Tek top çok iyi. Gelişine çok güzel vurdu ama top dışarıya gitti Halil Dervişoğlu, ilk atak Galatasaray'ın forvetinden. 4 numaralı Batshuayi pası. Batshuayi'ler paslaşıyor. Halil Dervişoğlu'nun ikili mücadelelerini de düşük yapmışlar. Yani şeyden biliyorum, Euro 2020 oynamış. Oha. Ben ne yapayım buna ya? Müthiş vurdu. Ben ne yapabilirim ki buna? Yani çok iyi vurdu. Yani kalede Muslera bile olsa ne yapardık bilmiyorum yani. Neyse. Evet, şimdi Halil Dervişoğlu. Şimdi Halil Dervişoğlu. Halil pası. Halil. Halil döndü. Çok iyi döndü. Aradan çok iyi. Halil şut pozisyonu. Halil o ne? Halil o ne? Halil o ne? Nasıl kaçar? Gözünü sevdiğim, bu nasıl kaçar ya? Halil Dervişoğlu çok güzel paslaşmalarla ceza sahası içerisine girdik. Çaprazdan top dışarıya gitti. İnanmıyorum. Topukla müthiş müdahale. Halil Dervişoğlu uzun gönderdi. Şimdi sol kanatta bir boşluk mu? Hayır, boşluk yok ama olsun. Bir duvar pası neden olmasın? Çok güzel. Bu duvar paslarının hastasıyız. Şimdi dışarıda bir boşluk var. İçeride var. Şut gol! Halil Dervişoğlu 1-1. Halil Dervişoğlu çok güzel geldi ceza sahasına ve topu da ağlara gönderdi. Çok güzel bir gole imza attık. Evet, Halil Dervişoğlu kapattı köşeye, çok güzel vurdu. Tebrikler Halil Dervişoğlu. Şimdi skor 1-1. Batman Petrol Spor. Yalnız isimleri biliyorsunuz, ben böyle esprili koyuyorum arkadaşlar da. Batshuayi. Top Batshuayi de şimdi 5 numaralı Batshuayi. Batshuayi vurdurmayın ha sakın. Adam çok iyi. Adam çok iyi dışarıda. Çok iyi geldiler.
Dakika 30, 1-1 beraberlik var. Şimdi Batshuayi, Michy Batshuayi gönderdiği nokta şut. Ya hocam offside ya. Hocam offside ya. Hocam offside ya. Gerçekten offside ya. Değil mi? Bir bakabilir miyim? Sanki anlık. Yani gerçekten sanki kalede kaleci olmadığını biliyor Batshuayi. Vuruyor yani toplara. Çok ilginç. Yani gitse belki açıyı kapatacağım, bir şey yapacağım. Faul. Dakika 33. Batshuayi'ye karşı bir savaş veriyorum resmen. Ama şu anda skor Batshuayi lehine. Ya. Aha çok güzel yerden serbest vuruş. Hadi çocuğum. Nasıl vuracak bilmiyorum. Az mı bastım? Zaten berbat vurdun ha. Vallahi berbat vurdun ha. Şimdi öne doğru açılın abi. Açılın abi öne doğru. Kafa. Halil vurdu. Batshuayi. Şimdi Halil Dervişoğlu. Tek toplar güzel. Halil şut. Ah! Dışarıda. Halil Dervişoğlu. Halil ya. Şu son vuruşların. Zaten zor pozisyon buluyorum insan azmanına karşı. Onda da yani ayıp ediyorsun ha. Ne? Zaten topu kime verdin ki Halil'cim? Halil'cim. Kime verdin o topu? Rica ettiğim. Canımın içi. Michy Batshuayi. 40. dakika. Arkaya doğru açılan top. Şimdi Halil Dervişoğlu. Halil. Çok iyi gördü Halil. Halil Dervişoğlu. Yerden orta. Şut lan! Ulan aa! Lan alamıyorum ya adamdan. Adam orada yani çizgiden paralel gidiyor. Alamıyoruz. Ya var ya Halil ya. Gözünü sevdim ya. Niye vuramadın o topa? Halil. Halil ya yap bir şey ya. Gözünü sevdim. Yap bir şey, ayağımız alışsın. Aa Batshuayi çok iyi ya. Arkadaşlar elimden geleni yaptım ama şans da biraz olacak insanın yanında. 2-1 yenildim ilk yarı. Şimdi Batshuayi ileyim. Evet bakalım Batshuayi ile nasıl oynayacağım. Hep birlikte göreceğiz. Sonuçta özellikler aynı. Yani süperstar, süperstar ikisi de aynı. Bakalım maçın devamında Halil Dervişoğlu bilgisayar tarafından nasıl oynatılacak? Maç 2-1. Ama tabii ki de benim oynattığım skora da bakabilirsiniz. O size kalmış. Maç sonucuna bakacağım ben ama siz hangi oyuncu benimle kaç gol atabildi ya da bilgisayarla kaç gol atabildi ona da bakabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Halil Dervişoğlu Batshuayi. Şimdi Batshuayi gönderdi. Çok iyi gönderdi. Batshuayi.
Halil Dervişoğlu. Aha, çok tehlikeli bir pozisyon yaşanabilir. Yaptı ortasını. Michy Batshuayi. Batshuayi orada valla yani çok soğukkanlı hareket ettim. Şu an her yerim titriyor gerçi, orası ayrı bir şey de. İyi kapandılar. <laughs> Ulan var ya, bilgisayar vurunca gol oluyor. Çok iyi vurdu Halil Dervişoğlu. Şimdi Michy Batshuayi. Orta sahada Batshuayi gelişine bir şut daha, korner. Michy Batshuayi. Batshuayi'nin şutları çok iyi yalnız, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çok iyi. Batshuayi <laughs> direkt. Batshuayi. O direkt neydi öyle? Kafam karıştı ama Michy Batshuayi attı 3-1. Michy Batshuayi gerçekten çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Ve yani gerçekten burada o kadar da basmadım, bilmiyorum ya. Niye öyle gitti top bilmiyorum ama bu çok güzel bir goldü işte. Evet, şimdi skor 3-1. Ben de bilgisayara karşı 2-2 yapmış oldum. Toplamda 3-1. Halil Dervişoğlu, Michy Batshuayi. Batshuayi'nin pası şimdi gidiyor. Batshuayi gidiyor. Aradan gönderdi. Çok iyi pas. Batshuayi plasesi. Batshuayi kaçırdı. Batshuayi kaçırdı. Çok iyi geldik ama. Neden böyle oldu? Olmadı arkadaşlar. Bu arada Halil Dervişoğlu'yla nasıl bir mücadele ettiğimi bilgisayarın şu anda onu oynatamamasından da fark etmişsinizdir herhalde arkadaşlar. Yani gerçekten Batshuayi'ye karşı oynamak çok zor. İnanmıyorsanız siz de yapın yani, ne diyeyim. İşi Batshuayi orada müthiş mücadele etti Halil Dervişoğlu. Pasını da verdi. Müthiş kaleci. Müthiş kaleci. Harikasın kale. Şimdi Batshuayi Halil oynayamıyor dedikten sonra arkadaşlar top göstermedi bana, ilginç. Yani gerçekten ne ağız var bende. Roşat olsaydı şu an sende ne ağız var sus derdi arkadaşlar. Batshuayi, Michy Batshuayi vuramadı Batshuayi. Vurdurmadılar Batshuayi'ye. Şimdi Halil Dervişoğlu. Halil ve Batshuayi mücadelesi. Halil ve Batshuayi mücadelesi. Baskı var orada ama. Evet. Halil Dervişoğlu. 88. dakika. Halil. Pas. Şimdi Halil Dervişoğlu gönderdiği nokta. Çok iyi pas. Halil Dervişoğlu. Batshuayi gole gidiyor. Batshuayi!
Batshuayi 2-0 benim ikinci yarıdaki skorum ve 4-1 toplamdaki skor ve toplamda da 3-2 arkadaşlar. Bilgisayarı tokatlıyorum şu anda. Çok iyi geldi. Michy Batshuayi bir noktaya kadar kendime Halil zannetmeme rağmen iyi geldi. Ve Batshuayi çok güzel bir bitirici vuruşla topu ağlara gönderdi. Tebrik ike Batshuayi, Michy Batshuayi, Batman Batshuayi. Dakika 91. Hocam aklını aldım bilgisayarınızın. Gitsin. Hakem Kudüs'ü Müftüoğlu her an mücadeleyi bitirebilir ve bitti. Batshuayi 4, Halil Dervişoğlu 1 maçın skoru. Keyifli bir karşılaşma oldu. Yakında Pjanic'in rakipleri de gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayın, bu bir eğlence. Yani burada önemli olan kimin iyi oynadığını belirlemek değil, tamamen eğlenmek. Bunun bilincinde olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhteşem bir beğeni bekliyorum sizlerden. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Gol be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.